Merhaba arkadaşlar. Üretim, dağıtım, tüketim ünitesinde meslek edindiren kurumlar işi ehline teslim etme konusuyla beraberiz. Öncelikle meslek neydi? E, meslek insanların geçimini sağlayabilmek için, ihtiyaçlarını karşılayabilmek için, e, gelir elde etmek için yaptıkları her türlü işe meslek, düzenli, sürekli olacak tabii, kısa süreli değil. Düzenli, sürekli işe meslek diyorduk. Tabii geçmişten günümüze meslek edindiren kurumlar var. Mesela Osmanlı Devleti döneminde halkın çoğunluğu tarım ve hayvancılıkla uğraşmaktaydı. Bunun dışında memur, sanatkar ve esnaf yetiştiren kurumlar üçe ayrılmıştı. Tarım ve hayvancılığı çıkarıyoruz. Memur, sanatkar ve esnaf yetiştiren kurumlara bakıyoruz. Mesela Ahi Teşkilatı, Selçuklu'daki ismi, Osmanlı'daki ismi ise Lonca Teşkilatı. İkisi için de Ahi Teşkilatı dersek çok da hata olmaz. E, medreseler ve Enderun Mektebi. Bunlara şimdi tek tek bakacağız. Ahi Teşkilatı on üçüncü yüzyılda, yani bin iki yüzlü yıllarda esnaf ve sanatkarların dayanışması için kurulmuş, kurmuş oldukları birliğe ahilik diyoruz. Kurucusu Ahi Evran arkadaşlar. Kırşehir dolaylarında yaşamış Ahi Evran. Kendisi bir debbağdır, yani deri işlemecisidir. Ahi Teşkilatı az önce de söylediğimiz gibi Lonca Teşkilatı olarak Osmanlı'da faaliyet gösterecek. Ahi Teşkilatı'nda sadece Müslümanlar olurken Lonca Teşkilatı'na, ki Osmanlı'daki e, Lonca sistemine gayrimüslimler de, Müslüman olmayanlar da katılabiliyor. Ahi Teşkilatı ile Lonca Teşkilatı arasındaki en ciddi fark bu. Ahi Teşkilatı'nda arkadaşlar tabii ki bakalım şimdi detaylarına. Meslek edindirme kurumu olan Ahi Teşkilatı iki yönlü bir teşkilat. Birinci yönü zanaatkar yetiştirme, yani terzi, marangoz, berber, kuyumcu, demirci gibi zanaatkar yetiştirme. İkinci yönü ise üye dayanışması. Üyeler arasında birlik ve beraberliği, dayanışmayı sağlamak, ürünlerin kalitesini, fiyatını belirlemek Ahi Teşkilatı'nın işlevleri arasındaydı. Ahi Teşkilatı'nda öncelikle e, meslekler unutulmaz, gelecek nesillere aktarılırdı. Mesela usta çırak ilişkisi vardı. Ustalık, kalfalık ve e, çıraklık, onlara bakalım. Çırak öncelikle bir ustanın yanında on yaşında giren yamaklar ücretsiz iki yıl çalıştıktan sonra törenle çırak olurlar ve haftalık bir ücret karşılığında üç yıl ustanın yanında çalışarak eğitim alırlar. Yani toplamda beş yıl çalışıyor çırak olarak. Sonra kalfa olurlar arkadaşlar bunlar. Çıraklıktan sonra kalfa olan kişi yine üç yıllık bir eğitim alır. Kalfalık süresini başarı ile bitiren kişi şed, yani e, şed kuşanma töreni ile ustalık belgesi alır.
Usta ise kalfalıktan sonra şet kuşanma töreniyle usta olan kişi artık kendisi ayrı bir e, dükkan, ayrı bir işletme açabilir. Şet kuşanmadan e, dükkan açma şansınız yok. Ahi teşkilatında bir zanaat öğretimi yapıldığı kadar aynı anda meslek ahlakı da öğretilir. Ahi teş- ahiliğin belli ilkeleri vardır arkadaşlar. Ee, işte ahinin eli açık olur, israf etmez, cömerttir. Misafire kapısı açık olur, ikramda bulunur, kusur etmez. Sofrası açık olur, mutlaka gelene e, tok gönderir, ikramda bulunur. Onu aç geri göndermez. Ahi Teşkilatı'ndan ekstra şunları da söyleyebiliriz, bahsedebiliriz. Ahi Teşkilatı bir esnaf dayanışma teşkilatıydı. Üyeleri arasında e, zorda kalan kişiye kendileri hemen destek çıkarak, e, maddi anlamda destek çıkarak onun zor günlerini atlatmasını sağlarlardı. Ahi Teşkilatı hem üreticiyi hem tüketiciyi korurdu. Çünkü e, malların kaç liradan alınacağını tespit eder, kaç liraya satılacağını tespit ederdi. Dolayısıyla e, esnaflar üreticiden, çiftçiden çok ucuza alamazlar ve tüketiciye de çok pahalıya satamazlardı. Dolayısıyla hem üretici hem tüketiciyi koruyordu. Ahi Teşkilatı e, devletle esnaflar arasındaki ilişkiyi düzenler. Dolayısıyla bir köprü görevi görürdü arkadaşlar. Ahi Teşkilatı günümüzdeki e, meslek odaları gibi çalışırdı. İşte berberler odası e, gibi veya manavlar odası gibi. Medreselere bakalım biraz da. Medrese ders verilen yer anlamına geliyor arkadaşlar. Medreselerde e, ders veren kişiye müderris yani öğretmen diyoruz. Müderris öğretmen demek. Medreselerde orta ve yüksek öğrenim e, düzeyinde eğitim veriliyor. Medreseyi bitirenler müderris olabiliyor. Yani kendisi de yine öğretmen olabiliyor. Kadı yani hakim olabiliyor. Katip yani e, not alan, yazan kişi, yazman, özel kalem müdürü gibi e, meslek sahibi olabiliyor. Medreselerde fıkıh, kelam, hadis gibi dini bilimler, tefsir, akaid gibi dini bilimler, e, bunların yanında matematik, fizik, kimya, biyoloji, astronomi gibi pozitif bilimlerde okutuluyordu. Yani sadece dini bilimler değil, pozitif bilimler de okutuluyor. Medreselerin tabii ki ilk kurulduğu dönemlerden bahsediyoruz. Osmanlı'nın son yıllarında medreselerde çok ciddi bozulmalar yaşanacak ve sadece dini eğitim veren kurumlar haline gelecek. Medreselerin özellikleri, bir defa medreseye her öğrenci giremiyor. Sınavla öğrenci alınıyor. Sınav ta o dönemde bile var. Zekalarına ve yeteneklerine göre sınıflarına ayrılıyorlar. O sınıflarda görev yapıyorlar, e, çalışıyorlar, ders alıyorlar. Medreselerde öğrenciler ücretsiz şekilde okuyor. Bunların masraflarını da bir önceki dersimizde bahsettiğimiz vakıflar karşılıyor arkadaşlar. Enderun Mektebi'ne baktığımızda ise diğer ismi Saray Okulu arkadaşlar. Ee, şimdi devşirme sisteminden bahsetmiştik size. Küçük yaşta alınan devşirmeler önce temel eğitimlerinden geçiyorlardı. Ondan sonra yeteneklerine göre sınıflandırılıyorlardı. Ee, zeki olanlar saray okullarına yani Enderun mekteplerine gönderiliyorlardı. İşte devşirme sisteminde zeki olan öğrencilerden oluşuyor Enderun mektepleri. Bir de padişahın çocukları yani şehzadeler Enderun mekteplerinde ders görüyorlar. Sonuçta onlar da saray içi eğitim alıyorlar. Enderun'u bitirenler yüksek dereceli memur olabiliyorlar. Mesela vezirlik yapabiliyorlar, sadrazamlık yapabiliyorlar, defterdarlık yapabiliyorlar, nişancı olabiliyorlar, kaptanı derya olabiliyorlar. Dolayısıyla devletin aslında yönetici yetiştirme okulu da diyebiliriz Enderun mektepleri için. Bir de Enderun mekteplerinde her öğrencinin kendi özel yeteneğine göre de dersler veriliyor. Dolayısıyla e, Enderun mekteplerinde ders gören şehzadeler, yani padişahın çocukları aynı zamanda aslında ikinci bir meslekle de büyümüş oluyorlar. Mesela Fatih Sultan Mehmet e, çok ünlü bir bahçıvandır arkadaşlar. E, sarayın bütün e, bahçesindeki bütün çiçekleri kendisi bizzat ilgilenir. İşte e, Yavuz Sultan Selim kılıç ustasıdır. Kanuni Sultan Süleyman ki diziden hatırlayacaksınız nakkaştır. Yani değerli taşları işler. Yine şu anda e, oynayan Payitaht dizisi var. Oradan da görüyorsunuz ikinci. Abdülhamit marangozdur. Bunlar Enderun mekteplerinde kendi yeteneklerine göre, kendi isteklerine göre e, aldıkları derslerle kendilerini geliştirmişler. Şair olan Osmanlı padişahları var. Mesela üçüncü Selim şairdir. Bestekar olanlar var. Osmanlı'nın son dönemindeki eğitim kurumlarına baktığımızda ise Osmanlı son döneminde batılılaşmanın etkisiyle yeni eğitim kurumları ortaya çıkmış. Mesela Mektebi Marifi Adliye. Adliyeden yakalayabiliriz. Devlet memuru yetiştiren okul arkadaşlar. Askeri Baytar Mektebi. Baytar veterinerin eski ismi arkadaşlar. Dolayısıyla veteriner yetiştiren okul. Ziraat ameliyat e, mektepleri. E, ziraat ne demekti? Tarım demekti. Tarım alanında eğitim veren okul. Sanayi Nefise Mektebi. Burada sanayi sizi yanıltmasın. E, Nefise Mektebi Güzel Sanatlar Mektebi. Güzel Sanatlar Mektebi arkadaşlar. Sanat alanında eğitim veriyor. Buradaki sanayiye lütfen düşmeyelim, takılmayalım. E, Kadastro Mektebi Alisi. Harita kadastrodan aklımıza gelsin bu da. Haritacılık alanında eğitim veren bir okul. Arkadaşlar bu dersimiz henüz bitmedi. E, hemen